Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Bu galiba 4. bölüm. İsterseniz beni ekleyebilirsiniz. Online kafa topunda. İşte adı öyle. Adım bu arkadaşlar. GSYPTR 26 26. Hiç girmiyordum. Bir çekeyim dedim videosunu. Lütfen arkadaşlar buna 5-10 like atarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar dün video çekmiyordum çünkü canım istemedi çok. O yüzden canım işte istemedi. Canım çekmedim. Bugün çekeyim dedim. Şimdi oyuna odaklandığım için arkadaşlar konuşamıyorum. O yüzden Allah. Bukşum. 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 Az daha işte. Bukşum. Uppercut. Uppercut. Gol. Şun. Şun. Arkadaşlar bunun antrenmanını da çekebilirim. Nasıl böyle gol attığımı. İsteyenler varsa yorum olarak yazabilir arkadaşlar. Onları da öğretebilirim. Onun videosunu da çekerim yani. Allah. Allahu Ekber. Şu. Galiba bu öteki oynamayacağım yani, çok sıkılıyorum yani video çekmekten. Bu el sonra öteki el bir tane daha el atacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Neden dersin? Çünkü sıkılıyorum. Arkadaşlar renkli Minecraft videomu izleyebilirsiniz. Şey olan vardı ya, neydi? Sade Survivor. Onun sessiz olduğum yerde nasıl renk yazı yazdığımı öğretebilirim yani, isteyenler varsa Minecraft sadece. İsteyen varsa öğretirim yani. Bunu şey yapacağım. Son elim arkadaşlar.
Yani hiç korkmuyorum. İster 100 şu şey var ya, seyirci. Bunlar 100 olsun 1000 olsun. Hiç korkmuyorum artık. Eskiden çok korkuyordum. Artık korkmuyorum. Oh, elimi kütlettim. Rahat oynayın arkadaşlar. Hiç kendinizi sıkmayın. Ben şimdi rahat oynuyorum. Gördüğünüz gibi rahat oynuyorum. Hemen golleri takıyorum. Oo, gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol geliyor. Ve gol geliyor. Arkadaşlar özel... Aa, korkak mıyım lan ben? Ana gol attılar şerefsiz. Şu. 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 Gol. Hayır. Şu. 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 Gol. Ah, kafam kaşındı. Oh, şu. Hadi gol gol. Ah, şimdi de gözüm kaşındı. Her yerim kaşınıyor ya. Oo, Aza. Evet arkadaşlar, oyundan çıktı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.